Evet arkadaşlar, Beşiktaş Galatasaray Süper Kupa finali için beraberiz. Evet, bu Süper Kupa finalini kim alacak? 5 tane simülasyon yapacağız. Bakalım simülasyonun 5'inden çoğunu kim kazanacak? Bunlar Quick Sim olacak tabii. Quick Sim'i başlatıyoruz. Evet, ilk simülasyonumuzda bakalım Galatasaray 4-2 yenmiş. Zaha 60 golleri, Barış Alper atmış, Ziyech atmış, Immobile atmış. Beşiktaş'tan Zaynettinov atmış. Evet, şimdi ikincisini yapalım. İlkini Galatasaray aldı. Evet, ikinci Quick Sim'imize geldik. Bakalım bunda ne olacak? Evet, bu sefer 1-0 almış sayın seyirciler. Mertens 44. dakikada atmış. Zor bir maç olmuş ama güzel kazanmış. Evet, üçüncü Quick Sim'imize geldik arkadaşlar. Bakalım bu sefer. Evet, bu sefer üçüncüde Beşiktaş almış. 3-2 almış. Immobile atmış, Zaynettinov atmış, Immobile atmış, Barış atmış, Mertens atmış. Galatasaray'dan da 3-2 çekişmeli gidiyor. 2-1 oldu durum. Evet, durum 2-1. Şimdi dördüncü Quick Sim'imize geldik arkadaşlar. Bunu da Galatasaray almış 2-0'la. Durum 3-1 oldu. Hani 5 tane yapacağımız için Galatasaray sanki hepsini aldı gibi ama Icardi atmış, bunda da Mertens atmış. Ama sonuncusunu da yapalım bakalım Beşiktaş alabilecek mi? Evet, sonuncu Quick Sim'imize de başlayalım bakalım durum ne olacak? 4-3 Galatasaray almış. 120. dakikada beraberlikle bitmiş devre. Uzatmaya gitmiş ve 4-3 almış. Golleri kimler atmış? Aslında 2-0 öne geçmiş Beşiktaş. Immobile, Chamberlain. Sonra 41'de Barış atmış. Devreye 2-1 girmiş Beşiktaş. Sonra Icardi beraberlik yapmış. 2-2 olmuş. Chamberlain yapmış. 3-2 olmuş. Icardi atmış. 3-3 olmuş. 90 dakika böyle bitmiş. Sonra Icardi bir tane daha atmış ve 4-3 Galatasaray almış. Yani toplamda 4'e 1 simülasyonda Galatasaray kazanmış kupayı. Bakalım gerçekte nasıl olacak? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer maçları da yapmamı istiyorsanız lütfen yoruma bilgilerinizi bırakın. Evet, haksızlık olmasın diye arkadaşlar bir de Beşiktaş olarak yapacağız. Daha önce Galatasaray'ı seçip yapmıştık. Şimdi bir de Beşiktaş olarak yapalım. Beşiktaş'ın da kadro bu şekilde. Immobile, başta Kılıçsoy, Rafa, Rashica, Fernandez, El Musrati, Musavi, Koli, Paulista ve Svensson. Güncel takımı bu şekilde düşündüm. Eğer sizinki farklıysa lütfen yorumlara yazın. Quick Sim yapacağız. Evet, ilk Quick Sim'imiz Beşiktaş olarak bu sefer deniyoruz. Bakalım ne olacak? 1-1 penaltılarda 5-3 Galatasaray almış. İlginç. İlk devreler 1-1 bitmiş. Immobile ve Zaha atmış golleri.
Yani 1-0 Galatasaray önde olmuş. Evet, tekrar Beşiktaş olarak ikinci Quick Sim'imiz. İlkini Galatasaray almıştı. İkinciyi de Galatasaray almış. 3-2 yenmiş. Üçüncü Quick Sim'imize bakalım arkadaşlar. 2-1 uzatmaya gitmiş. 2-1 en son Dubois'un golüyle yenmiş. İlk golü Icardi atmış. Sonra El Musrati atmış. Evet, şimdi dördüncüye gidiyoruz. 3-0 Galatasaray önde ama tabii bu sadece bir simülasyon arkadaşlar. Takımların güçlerine göre değişen bir simülasyon. Tamamen gerçek derbi maçında farklı olabilir. Svensson atmış ilk golü ama Galatasaray 4-1 kazanmış. Bu arada takımların taktikleri, dizilişleri aynı. O yüzden de bir fark yok. Galatasaray bu şekilde 4'te 4 gidiyor. Bakalım son simülasyonda ne olmuş? 2-2 ve son maçta Beşiktaş penaltılara gitmiş ve 4-1 yenmiş penaltılarda. Icardi atmış, Mertens kaçırmış, Zaha kaçırmış. Immobile, Ghezzal, Rafa ve Salih Uçan penaltıları atmış. Evet, Rafa 75'te gol atmış, Zaha atmış, Immobile atmış, Demirbay atmış. Evet, yani 4-1 turnuvada 4-1 simülasyonda Galatasaray kazandı gözüküyor. Öncekinde de kazanmıştı Galatasaray. Bakalım gerçek maçta ne olacak? Tabii derbi maçlarının sonuçları hiçbir zaman belli olmaz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.